Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pudra renkli yazmamızın kenarına güzel bir model çalışması yapacağız. Sıralı oya modeli yapacağız arkadaşlar. Ama yeni başlayanların da çok kolaylıkla yapabileceği bir model olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Buradaki renklerimle de çok güzel olacağını düşünüyorum. Bu pudra rengim yazmama uygun olan renk olarak çizmeli marka ve numarası da 895 arkadaşlar. Bunun numarası 895. Bu da yine çizmeli. Çizmelinin 325 bunun numarası da. Şimdi bu iki rengimizi tabanda bunu, üst kısımda da bunu kullanarak modelimizi yapalım. Evet hanımlar, tabanda pudra rengimle zürafalarımı hazırladım. Şimdi yine pudrayla devam edeceğim. Buradan önce ipimi tutturuyorum. Bir yandaki gözlemeye geliyorum. Şimdi bir yandaki gözlemeye tekrar geliyorum. Buna geri dönüş yapıyorum. İkinci geldiğim gözlemenin zürafamın tam orta noktasından düğümümü atıp buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu uzunluklarda pırpırımı yaptım. Yandaki gözlememe iniyorum. İpimin gelişiyle iniyorum arkadaşlar. Burada bolluğum olmayacak. Bir tane gözleme geleceğim. Bir yandakine geldiğimde buna geri dönüş yapacağım. Ve tam zürafamın orta kısmından düğümümü atıyorum. Burada gene bir küçük pırpırımı yapacağım. Şöyle. Şu boylarda. Yandaki gözlemeye iniş yapıyorum. Taban kısımlarımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok kolay. Yeni başlayanlar için ideal bir model. Bir gözlemeyi boş bırakıyoruz. İkinci gözlemeye geldiğimizde ona tekrar geri dönüyoruz. Ve bir tane pırpır yapıyorum.
Yandakine de iniş yapıyoruz. Bir pırpırlı kuyumcu kafesi yani. Buraları bu şekilde devam edip gideceğiz arkadaşlar. Taban kısmımı. Bu modelimizi renkli yazmalarda, böyle tek renk yazmalarda hepsinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buradaki benim pudra ile yapmış olduğum rengi yazmanız hangi renkse onunla gayet rahat yapabilirsiniz. Her yazmaya uyacak bir model yani. Çok da kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Buradaki pırpırlarımız çok büyük olmayacak. Bakın. Pırpırlarımız bu şekilde. Böyle devam edip gideceğim ben. Birazcık daha ilerleyeyim. Buradan aşağıya inerken de bolluğumuz kalmayacak arkadaşlar. Düz bir şekilde inmeye çalışacağız. Ben biraz daha şöyle ilerleyeyim. Şimdi hemen üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet hanımlar, taban kısımlarımızı hazırladık. Bakın bu şekilde tabanlarımız hazır. Şimdi şuradan hemen diğer rengimizle başlayalım. İpimi buradaki tek olan en baştaki zürafamın içerisine tutturuyorum. Ve burada bakın buradaki pırpırlarımızın hepsi yukarıya doğru bakıyor. Şimdi burada bu pırpırın içerisine geçiş yapıyorum. Ve birazcık düğümümü sıkmadan önce bakın burada birazcık şöyle bir bolluğum kalacak. Hafif bir bolluk bırakıyorum burada.
Bu kısmı hafif bol kalacak. Bolluğumu bıraktıktan sonra düğümümün yerini iyice ayarlıyorum ve sıkılaştırıyorum. Şimdi buradan geçiş yapıp tekrar geriye doğru bir düğüm atacağım. Çok ileriye değil, yani çok geriye değil, şöyle şu kadar mesafe bırakmak yeterli. Düğümümü attıktan sonra buraya da iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Bakın. İki tane pırpırımı da yaptım. İpimi iyice sıkılaştırdım. Bakın. Buradaki pırpırım yukarıya doğru. Yani bu yamuk sağa sola yamuk olmayacak. Yukarıya doğru olacak. Parmağımızla da şöyle düzeltiyoruz modelimizi. Burada ortada bir tane zürafamız vardı. O zürafamızın olduğu yere aşağıya doğru iniyorum buradan. İnerken de gene burada bolluğum, darlığım kalmayacak arkadaşlar. Burayı düz ineceğim. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi tekrar buradaki pırpırımın üzerine gelirken burada az önceki gibi bir bolluk bırakıyorum şöyle. Yerini ayarladıktan sonra ipimi sıkılaştırıyorum. Buna geri dönüş yapıyorum şimdi. Çok az bir mesafe bırakıyorum ve düğümümü geri alıyorum. Buraya 2 adet pırpır yapacağız. 1 ve 2. 2 adet pırpırımı yaptıktan sonra tekrar buradaki ortadaki zürafama batarak aşağıya doğru iniyorum burada. Bu modelin özelliği arkadaşlar, şuradaki pırpırlarımız, bakın şuradaki pembe olan pudra renk olan pırpırlarımız sağa sola yamuk olmayacak kesinlikle. Bunlar hep düz bakacak, yukarıya doğru bakacak. Kenarda bolluk bırakarak geriye dönerek burayı dengeliyoruz. Buradan aşağıya iniyoruz. Bir tane daha yapalım. Buradan bırak gelip düğümümü atmadan önce şöyle buradaki bolluğumu ayarlıyorum önce. Bakın buradaki bolluğumu ayarladım. Ve pırpırımın tam orta noktasından, tepe noktasından geldim. Buradan tekrar geriye doğru alıyorum düğümümü. Az, çok uzağa değil. Az geriye alıyoruz. Düğümümüzü attık.
İki tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırlarımı ayarladım. Buradan aşağıya o noktasına, zürafamın olduğu yere şöyle iniyorum. Bakın. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Buradan bolluğumuzu bırakmayı unutmuyoruz. Burası çünkü dengeliyor. Dengeleyecek yani. Burayı bırakmazsak pembe olan kısım yamuk olabilir. Şöyle 1 ve 2. Orta kısma geliyorum. Evet, bakın böyle arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gideceğim ben. Şimdi ben birazcık daha yapayım arkadaşlar bunu. Daha sonra fiyat bilgisiyle ve bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışayım. Şuralara kadar geleyim inşallah. Toplu halde nasıl göründüğünü de görmüş olalım. Evet arkadaşlar, bakın modellerimin hepsini tamamladım. Şöyle yakından göstereyim. En son bitmiş haliyle bu şekilde bitirmiş olduk. Burası da arka tarafımız, arka yüzümüz. İki tarafımız da zaten birbiriyle aynı. Gayet güzel, bütün renklerle yapabileceğiniz bir model bence arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay. Yeni başlayan arkadaşlar böyle hafif kolay oyaları istiyorlardı. Yapımı basit oyalar istiyorlardı. Onlar için ideal bir model olacaktır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın lütfen. Bu modeli de yazma karşı taraftan yapacak olursanız eğer aşağı yukarı 100-110 TL gibi bir fiyata yapabilirsiniz arkadaşlar. 100 TL'ye, 110 TL'ye yapılabilecek bir model.
Tabii fiyatlar sadece fikir amaçlı söylüyorum. Yoksa kendiniz nasıl bir fiyat belirliyorsanız, çevrenizde ne kadara yapılıyorsa ona göre de fiyat verebilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.